Ertuğrul Doğan seçildi biliyorsunuz, Trabzonspor'un yeni başkanı oldu. Hem kendisine bir mesajınız var mı hem yönetimden beklentileriniz nelerdir?
Kendisine mesajımız <laughs> taraftarı mutlu etmesi. Önceki dönem için de yardımcıydı kendisi. Oradan da teşekkür ederiz kendisine ama şu an kötü gidiyor yani. Öncelikle acil olarak bir teknik direktör <laughs> istiyoruz. Ondan sonra da yani transferlerde biraz detaycı olunmasını ben istiyorum yani. Çünkü son dönemde kötü transferler yapıldı. Yani budur yani. Başarılar diliyorum. İnşallah geçen sene gibi güzel günler görürüz.
Geçen seneki şampiyonluğumuzda Ertuğrul Doğan'ın çok büyük bir payı olduğunu şahsen kendi adıma düşünüyorum.
Tamam abi, bekliyorum.
Görevinde başarılar diliyorum ve daha güzel yerlere gelebileceğimize eminim. Nice şampiyonluklar görmek dileğiyle.
Vallahi Nwakaeme gibi bir tane sol açık. Forvet'e de Maxi Gomez tarzında ama biraz daha koşan, ee, bizi üzmeyecek bir forvet istiyoruz. Ee, eski topçuları üzdüğümüz gibi üzmeyelim yeter. Biz arkasındayız yani.
Bence aynı abi fikirlerim ya.
Benim yeni yönetimden beklentim, bizim taraftar biliyorsunuz biraz böyle ateşlidir. Transfer ister, hoca ister sürekli. Yani şunu getirelim, bunu getirelim. Bunlara kanıp kulübün ekonomik durumunu çok zorlamaması. Önce bir borçlarımızı ödeyelim, bir ekonomik durumumuzu düzeltelim. Ondan sonra zaten başarı arkasından gelir.
Yeni sezonda transfer. Geç, bu sene çok kötüyüz. Geçen sene çok kötü. Geçen sene nazaran çok kötüyüz. Bu sene transfer bekliyoruz. Galibiyet bekliyoruz. Ertuğrul Başkan'a güveniyoruz. Hayırlısı olsun.
Ertuğrul Doğan'ı biz zaten çok seviyoruz. Başkan olduğundan da çok memnunuz. Peşindeyiz yani. Ağaoğlu'nun nasıl peşinde olduysak Ertuğrul Doğan'ın da o, o derece peşinde olacağız.
Yani katılıyorum. Her zaman arkasındayız, peşindeyiz. Ne derse doğrudur. Trabzonspor taraftarı olarak arkasındayız.
Ertuğrul Doğan daha eskiden ve yönetimdeydi. Tabii ki iyi şeyler bekliyoruz Trabzonspor'un daha ileri gitmesi için. Başkan da tabii bizim önce bir hoca şey problemimiz var. Onu çözerse ondan sonra hani üç dört kişi daha böyle takımın defansına, orta sahaya, forvete de bir tane adamımız aldım. Ama kalecimizi bir dinlendirmesi lazım. Benim başkandan ricam o. Kaleci biraz yani ruhen çöktü biraz. Hani bu maçtan sonra da artık kaleci bir dinlendirirse çok güzel olur yani. Onun da morali bozulmaz. Trabzonspor o ki böyle gider. Şampiyon oldu tabii ki her zaman aynı şeyi başaramam ama bizim seyirci olarak beklentimiz istiyoruz hep devam, hep başarı, hep başarı. Ama bak bugün sürdük bu soğukta, bu Ramazan'da geldik ne de takımımız için geliyoruz. Onun için başkana Allah yardımcısı olsun, bizim de Allah yardımcısı olsun.
Sizden de alalım.
Vallahi abi benim beklentilerim gayet yüksek. Ahmet Ağaoğlu kadar olur tabii. Neden olmasın? Sonuçta o da bir başkan. Hani ben güzel beklentiler bekliyorum şahsen. Trabzonspor adına hayırlısı olsun. Tabii önceliğimiz teknik direktör Sergen Yalçın'la ilgili görüşmeler sürüyormuş. İnşallah hayırlısı olsun Trabzonspor hakkında. Diyeceklerim bu kadar. Başkanı Allah yardımcısı olsun. Her şey Trabzon için. Bakalım.
Yani şöyle, ilk başta tabii ki de hoca beklentimiz var. Çünkü hocamız da gitti. Ertuğrul Hoca da tabii başkanımızdı yine. Onu da şu anki şeyinde de başarılar diliyoruz tabii ki de. Çünkü Trabzonspor sonuçta bu. Kim gelirse biz ona başarılar dileyeceğiz. Hiçbirinin hakkında kötü bir düşüncemiz yok. Sadece şu an hoca beklentimiz var. E, hocayı da alıp ligi en iyi yerde tamamlamak istiyoruz. Yani bu sene şampiyonluk gözükmüyor zaten. Önümüzdeki liglere bakmamız gerekiyor tabii ki de. Önümüzdeki liglere de hazırlanmamız gerekiyor Ertuğrul Doğan başkanlığında tabii. Ona da güveniyoruz tabii. E, getireceği hoca, yapacağı transferlere falan da biz güveniyoruz.
Abi biz sadece şu anda Anthony Nwakaeme'yi istiyoruz. Tüm taraftarlar olarak. Gerçekten. Nwakaeme'si Trabzon, Trabzonspor olmuyor abi. Gerçekten.
Umarım başarılı olur. Aratmasın Ahmet Başkan'ı.
İnşallah Nwakaeme'yi getirir.
Yani başarılı olması dileğiyle.
Bir Nwakaeme'yi getirse yeter ya.
Temel, Temennimiz o. Başarılı olalım yeter bizim için.
Biz Sörloth'la Nwakaeme'yi istiyoruz.
Sörloth'la Nwakaeme istiyoruz abi. İnşallah getirir başkan.
İnşallah başkan.
Valla Ertuğrul Doğan zaten Ağaoğlu'ndan başkanken as başkandı. Zaten yıllardır yöneticilik yapıyor. Ahmet Ağaoğlu dört beş yıldır bu camianın içinde zaten biliyor. Ben başarılı olacağını düşünüyorum. Ama destek olması lazım. Şimdi başkan olandan beri sürekli böyle bir eleştiri var hoca üzerinden. Bizim bir hocamız vardı. Biz yıllar sonra bir şampiyonluk yaşadık. Yani resmi olarak diyorlar otuz sekiz yıl sonra ama bana göre on bir yıl sonradır bu. Yaşadık. Aradan bir yıl geçmeden sonra o şampiyonluk sanki unutuldu geçen sene. Bir anda böyle darmadağın olduk. Taraftar işte o gitsin, başkan, şey hoca gitsin, hoca gitsin, hoca gitsin. Ya bizim zaten hocamız vardı. Şimdi bakıyorum bir Fatih Tekke tutturdular. Ondan sonra ondan bir anda vazgeçtiler Sergen Yalçın adı çıkınca. Şimdi baktım herkes Sergen Yalçın diyor. Benim söyleyeceğim geçen seneyi ve Abdullah Avcı'nın değerini yıllar geçtikçe Trabzonspor taraftarı anlayacak.
Siz memnun değilsiniz bu ayrılık.
Şu anda ben memnun değilim. Ben hocanın kalmasını isterdim. Çünkü biz, ben kırk dört yaşındayım. Ben ilk defa şampiyonluk gördüm. Yani iki bin on biri bize şey yapmadılar, yaşattırmadılar şampiyonluğu. Ben kırk dört yaşında ilk defa gördüm ve insanlar ağlıyordu türü şeyde. Antalya maçı, şampiyonluk maçında. Şu anda o ağlayan insanların hepsi hoca gelse tepki koyacak duruma gelmişler. Geri, geri dönse. Bir yıl içinde oldu ve bunlar.
Açıkçası Ertuğrul Doğan e, seçildi. Hayırlı uğurlu olsun.
Sonuna kadar arkasındayız. E, Ahmet Oğlu nasıl desteklediysek Ertuğrul Doğan'ı da o şekilde destekleyeceğiz. Genç, hem e, Trabzonlu, içimizden biri. Fark et, e, <clears throat> iyi de olacağını düşünüyorum. İnşallah. E, dediğim gibi abi iyi gün, kötü gün her türlü biz Trabzonspor'un her zaman arkasındayız. Kişiler gelip geçici, Trabzonspor kalıcı diyorum. Benim bir isteğim var. <laughs> Ertuğrul Doğan belki dinler dinlemez röportajı. Nwakaeme geri gelsin abi ya. <laughs> Vallahi benim en büyük isteğim o, hatta hani hoca olarak getirsinler abi, hani yaşlı diye getirmezler ama Nwakaeme abi ya, ben hala orada kaldım yani. Hani Nwakaeme'nin gidişi bizi çok üzdü. Çok etkilendiğim bir futbolcuydu. Çok e, aşırı derece çok seviyordum. Hatta hani biraz haddinden fazla seviyorduk. Bizi bilirsin abi. E, oyuncu oyunculara da aşık oluyoruz yani taraftar olarak abi. Yattı araya nasılsa Nwakaeme de o şekilde. İnşallah bir sene de olsa, iki sene de olsa Nwakaeme'nin tekrar gelmesini çok istiyorum. İnşallah o gelir abi yani.
E, takımın kötü gidişatıyla alakalı tabii ki de bütün taraftarlar olarak e, haliyle üzüntü içerisindeyiz. Lakin biz e, Trabzonspor'a gönül vermiş insanlar olarak bu gidişatın tabii ki de bir son bulacağına inancımız tam. Sadece e, hem bizden hem de yönetim kanalındaki süreçleri, alınabilecek aksiyonları birlik ve beraberlikle e, güzel bir şekilde, faydalı bir şekilde el birliğiyle sağlayabilirlerse herhangi bir problemimiz olacağını düşünmüyorum ben.
Ya benim beklentim şu, birazcık bizim Türklere doğru, Türk oyuncularımıza doğru birazcık daha yönelime ihtiyacımız var gibi geliyor. Daha altyapıdan gelecek oyunculara. Bir böyle bir dönem geldi. Futbolcular çıktı çıktı. İşte Abdülkadir Ömür, Abdülkadir falan. O ara çıktılar. Ondan sonra bir daha bir durgunluk oldu diyeyim. Şu ara bir, bir daha insanlar gelmeye başladı. Bir daha hani yeni imzalar falan oluyor da birazcık daha o oyuncuların e, geliyor olmasına ihtiyacımız var bence. Bir de borçlar konusunda da işte çok sıkıntılı bir haldeyiz. Bilmiyorum onu nasıl halledebilecek artık ama hani inşallah bir şekilde halleder yani.
Siz de?
Ee, ne diyeyim? A- Abime katılıyorum. Bence bence de altyapıya önem göstermesi lazım. Ve önce öncelik Türk oyuncular olması lazım. Ya, gereksiz böyle is- ünlü ünlü olup fazla maaş isteyen oyunculara bence gerek yok. Belki küçülmeye gidilip daha e, birkaç yıllık bir na- nasıl denir? Birkaç yıllık bir kurulumdan sonra güç, güçlenebiliriz diye düşünüyorum.
Yönetimden beklentimiz abi bir şampiyonluk gördük geçen sene. Yine şampiyonluk görmek istiyoruz. Görmezsek yani sıkıntı yok ama yani abi Ertuğrul Doğan'a güvenimiz sonsuz abi. Yani güveniyoruz.
Taraftarımız dışarıda kaldı abi, öğrenci yani.
Doğru ya. Abi bir de Nwakaeme'ye geri getirsinler abi ya. Vakam, Nwakaeme gelsin abi. Vallahi bu takım Nwakaeme'ye ihtiyacı var ya. Nwakaeme'siz olmuyor abi. Vallahi.
Ben geçen sene takımı sadece Nwakaeme'nin sırtladığını düşünüyorum. Ertuğrul Başkan'a da sonsuz, sonsuza kadar güveniyoruz yani. Elinden gelen her şeyi yapar, zaten tanıdığımız birisi.
Nwakaeme şart abi ya.
Nwakaeme'yi getirsin başkanımızdan tek istediğimiz bu.
Kesinlikle Sergen Yalçın. Sergen Yalçın'ı bekliyoruz yani.
Ertuğrul Doğan'dan beklentilerim ilk önce güzel bir teknik direktör. Geçen seneki atmosferin oluşması, İstanbul hegemonyasına bizi ezdirmemesi, dik duruşunu, Trabzon halkının öncelikle İstanbul taraftarlarına karşı sergilemiş olduğu potansiyeli Ertuğrul Doğan'dan da bekliyoruz ve güveniyoruz Ertuğrul Doğan'a. Ertuğrul Doğan'a inancımız sonsuz. Biz iyi günde de kötü günde de buradayız. Geçen sene nasıl statları olimpiyatta full doldurduysak, burada Kasımpaşa maçındayız. Toplasanız iki bin kişi var yok. Bu geçen seneki lig durumunda olsaydık şu an burası tıka basa doluydu. Biz iyi günde de kötü günde de Trabzonsporluyuz. Daima takımımızın yanındayız. Hocamızın da taraftarlarımızın, teknik heyetimizin daima yanındayız. İyi günde de kötü günde de Trabzonspor.
Vallahi beklentimiz sadece şampiyonluk abi. Şampiyonluk dışında hiçbir beklentimiz yok bizim. Yani kupa olmasa da olur. Biz yine takımın yanındayız ama gelecekse başarı gelsin. Genç adam.
Abi kişiler önemli değil. Armanın olduğu her yerdeyiz. Sonuna kadar Arma neredeyse oradayız. Kim başkan olmuş olmamış, teknik direktör kim olmuş olmamış önemli değil abi.
Bizim için önemli değil.